Ali 109 TL kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir açıklama videosu olacak bu. Bunu ben kısadan söyleyeyim. Bu açıklama videosu dedim. Arkadaşlar, haberiniz olsun ki yeni sezonda Ali, ben, Mami. Mami olmasa da ara sıra Ali ile biz artık şöyle bir karar aldık. Nasıl mı diyeyim? Öncelikle hoş geldiniz. Onu ben bir kısa söyleyeyim. Şöyle bir şey aldık. Artık o iki ayda her gün her gün. Her gün her gün PUBG Mobile videosu atmayı karar verdim. Ali olmasa da ben atacağım. Haberiniz bulunsun. TDM VRS geçti. Arkadaşlar ama ben bu süreç içinde hangi markayla oynayacağım bilmiyorum. Benim şimdi şöyle bir mevzu var. Benim oynadığım şu an Samsung Galaxy A16. Alttan koy yana. Oynadığım telefon bu arkadaşlar. Ama aldım kill rekorlarını koy kenara aldım. Sıra sıra buraya diz bakın şöyle. Bu telefonla o daha demin gördüğünüz telefonla aldım kill rekorlarını gördünüz. Bu zor alınan bir şey, haberiniz olsun. 60 FPS bir telefonla. Yeni sezonda FPS artacakmış telefon, öyle bir duyumlar buldum. Arkadaşlar 60 FPS telefonla daha demin gördüğünüze göre daha demin telefon markasını gösterdim. Kill rekorlarımı gösterdim. Altan koydu. Ve versem onu da geçtim. Şöyle bir şey almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle yana koy alttan. Şöyle bir şey almak istiyorum. Arkadaşlar onu geçelim. Belki şöyle bir şey yapabilirim. Bu hafta içinde evet o da demin gördüğü şeyi alacağım. Onu yarın alacağım. Onunla da bir PUBG Mobile videosu çekeceğim. Onu geçtim. Ben iPad almayı düşünüyorum. iPad alamasam da Samsung modeli. Mesela şöyle bir model düşünüyorum. Yana koy alttan. Şöyle bir model düşünüyorum iPad olarak. Evet ucuz ama şu anlık bizim işimize yarayacak bir telefon. Tablet 90 FPS'lik. Araştırdım, her şeyine baktım. 90 FPS'lik bir tablet olduğunu öğrendim. Sonra dedim niye olsun olmasın. Şimdi ben buradan para kazanıyorum. Bunu YouTube biliyor, siz biliyorsunuz. Şimdi benim kazanmadığımı sananlar var. Yaşım küçük diye abone olduğu için. Ama sadece o değil. Bakın YouTube şöyle özellik sunmuş, haftalık gün. Ama YouTube'un neydi ismi unuttum ya. Of, unuttum neydi ismi. Şu an aklıma getirmeye çalışıyorum. YouTube Studio. YouTube Studio. Arkadaşlar oraya gidiyorsunuz. İki günün raporunu veriyor size. Haftalık değil de ben 2 günlük raporunu oldum. Mami'ye göstereceğim. Mami'nin haberi yoktur. Yeni gelmiş bu. Yana koy 2 günlük raporumuz. Oradaki kişiler de kendini görüyordur. Görüyor musun?
Gören görsün kendini. Gördünüz okey. Arkadaşlar 2 günlük raporumuzu gördünüz. Arkadaşlar biz böyle devam ettikçe daha tepelerde olacağız. Evet biliyorum çoğunluğu short ama şöyle bir olay var. Short olmasının önemi yok. Videolarım 10 izlense 20 izlense bile bu videolar geliyor olması geliyor. Ondan onu izleyenler, bunu bu videoyu izleyenler. Yanında gördüğünüz zaten gidin biraz görmeyenler buraya kadar ileri getirenler. Okey. Siz bu link basarak neler kafama ne koyduklarım. Evet o alacağım şey ucuz bir şey. Öyle pahalı bir şey değil. Ben pahalısını buldum ama 1000 liraya bir tane pahalı. Bu benim için ucuz mu? Ucuz değil. Niye ucuz değil? Şimdi öyle bir şeye, bakın öyle bir şeye 300 bin lira verilmez. Ben sonra bizim burada 4 yolda, İstanbul 4 yol, o yolunda, yolda bir tane bir telefon, küçük bir telefon buldum. Abi dedim, abi o ne kadar gördüm çünkü o kulaklıkla beraber. Baktım bana dedi 300 lira. Dedim okey abi ama üstüme 150 lira var. Yarın gelip alacağım. O da tamam dedi. Yarın gelip alacağım. En zamanda onunla video çekmeye çalışıyorum. Şöyle bir sebep var. Haberiniz olsun ki arkadaşlar. Şu düzelttim. Geçti dedim bilmiyorum. Videoların aksama mevzusu. Şimdi arkadaşlar aksama sebebi şöyle. Ali zaten dedim bak Ali gel bir video yapalım. Kurgu olmayan bir tane düzgün bir video yapalım dedim. Bana no çekti. Vallahi billahi no çekti. Ne kadar yazsam da. Onu geç. Mami zaten Mami kabul ediyor. Mami'den Allah razı olsun. Koy Mami'nin yanına kanalına. Koy. Koydun mu altına? Koydun okey. O birazcık altına sinirli ama Mami hoşçakalın, o kadar abone istedi, haberin olsun. Gidin Mami Kertesi daha gösterdiğimiz kanala abone like atın ve gelin bize de atın lütfen. O kadar zor bir şey değil. Arkadaşlar şöyle bir mevzunda altın nereden buldum? Altını benim bir arkadaşımdı. Dedim gel bizim ekmeğini kazan çünkü yapıyordu. Çok güzel yapıyordu. Bir tane YouTube'un Duffing diye bir YouTuber'ın, evet onun ayrılığı bana geldi. İndiriyor paralarını. Ona geçelim. Arkadaşlar haberiniz olsun ki biz ne kadar büyüsek o kadar büyüyeceğiz. 5 dakikalık bakın ben de şu yukarıda gözüküyor size şurada. Ah evet bu video 22 dakikalık falan değil. Bu video çok kısa uzun bir video olmayacak. Ben burada size yapacaklarımı dedim. O kadar. Şimdi ben başaracağım PUBG Mobile olanı. Çünkü benim dediğime göre Samsung Galaxy A16 ile oynayan bir oyuncu. Bir anda iPad'e geçersem o elimin alışması biraz uzun sürecek. O zaman da alışa alışa ambar mambar atarım. Bir klasik otobüs telefonu geç geri geçerim. İşte öyle. Evet, ben artık Ali'den fırsat gelirse ben de oynarım. Elbette. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar like, abone atmayı unutmayın. Bakın zaten Altan gösterdi. 22 bin izlenme 2 günde. Çok güzel bir başarı. Arkadaşlar biz böyle devam edersek çok iyi başarılar kazanırız. Şöyle bir var. Bir yere bana şu soru cevap videosu yapacağım. Yarın bana. Çünkü çok sorular geliyor. Biz bir takım da dağılmıyoruz. Ondan onu bir kere söyleyeyim. Bir takım bir soru alıyoruz. İki soru bitiyor. Ha, yarın çekeceğim videoyu. Size gelen soruları cevapladığım videosu. Ciddiyim. Ciddi ciddi geliyor sizlerden soru. Bilenler bilir. Hep ben bana gel bana söylemedi. Sana iletişim kurmaya çalışıyorlar ama sen kurmayan biliyorsun. Biz çok uzaktan tanıdıklar. O zaman bir videonun sonuna geldik. Video aksamaları için çok özür dilerim. Ama video aksamaları şöyle bir sıkıntımız var. Arkadaşlar ben Mami'ye bir kışkırtma çektim. Onu bu videodan sonra paylaşayım diyorum. Çünkü nedeni bu video kısa. O video uzun. Şimdi şöyle bir mantık var. Ben çalışıyorum. Ne çalışıyorum lan? Tabii babamla beraber çalışıyorum. Babamın yanında berberde çalışıyorum. Yoksa tıraş etmiyorum. Elleri falan sürüyorum. Ya yardım yardım derken videolar aksıyor. Ama çok iyi geleceğiz. Çok iyi başaracağız. Arkadaşlar bakın. Herkes istediğini yapar. Bunu ben de çok iyi biliyorum. Haberleri olsun. Bakın Kadir Kader bir markadır. Haberiniz olsun. Her gün saat 10'da TikTok'ta canlı yayın Kadir alttan T KÇR 7. Abone da bir TikTok, ona da bir like, bir abone. Saat 10'da canlı değilsem ben de açıklama videosu atarım TikTok'a. Bilginiz olsun. Ben kaçar arkadaşlar. Ben saat gece kaç? 2 tam şu an yemin tam 2. Ben kaçıyorum. Like, abone atmayı unutmayın. Bakın like, abone. Gördüğünüz zaman daha demin full izleyenler gördü. Tam 2 günde 22 bin izlenmeyi aldık ya. Bekliyorum. Okey. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Like, abone atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Mesela öyle videolar gelecek ki. Ben hatırlıyorsun Ali kışkırtma yapmıştı Ali ile Mami. Mami'den aldım. Ali. Ecelin geldi. Hadi bye. Like, abone atmayı unutmayın. O kadar zor bir şey değil. Zaten zorsa da atarsınız. Siz zoru başarırsınız. Like, abone atmayı unutmayın. Ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz.